Yepyeni bir günden herkese merhabalar. Evet, ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrindeyiz. Salı günündeyiz. Mars Veli'nin yönetimi altındayız. Duygusal coşkunluğumuzu korumakta zorlanabileceğimiz bir gündeyiz. Çünkü Ay Oğlak Burcu'ndaysa duygusal coşkunluğumuz yerini görev ve sorumluluklarımıza bırakabilir. Ve bugün günün ilk yarısında biraz enerjimizi düşükmüş hissedebiliriz. Onun için güne başlarken enerjimizi yüksek tutabileceğimiz duygulara, düşüncelere dalarak başlamak daha konforlu hale getirir günümüzü. Hatta bizi alaşağıya etmeye çalışan, duygusal olarak bizi depresif e, hale getirebilecek kişilerden ve şahıslardan da uzak durmaya bugün özen gösterelim. Önemli işler ve görüşmeler adına günün ikinci yarısını rahatlıkla tercih edebiliriz sevgili dostlar. Ve ayrıca bugün Mars Veli'nin yönetimi altındaysak o zaman sokaktaki sevimli dostlarımıza, sevimli canlarımıza bir kap mama, bir kap su da ikram etmeyi unutmayalım.